Sanem, doğru mu geldi kızım?
Evet evet burası.
Ay o nasıl yer burası? Ana ne koyuyorlar insanların önüne öyle? Aa çok acayip bir yer değil mi bu?
Hüma Hanım seçmiş burayı.
O seçmiştir tabii.
Çok şıkmış.
Tabii Şatafat Hanım, Debdebe Hanım, Prenses, efendim rezidans yengesi.
Ha. Tamam tamam. Tamam tamam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırlı olsun. Çok güzel bir mekan. Gerçekten çok başarılı, çok hiçbir masraftan kaçınmamışsınız.
Çok.
Çok güzel bir restoran. Gerçekten çok güzel olmuş yani.
Babacığım, garson, beyefendi garson. Ha, oradalar. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Merhabalar.
Afiyet olsun.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Sen böyle geç.
Hoş geldiniz. Gel.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba çocuğum.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hüma ben.
Nihat Aydın.
Buyurun lütfen. Buyurun, buyurun lütfen.
Bırak, bırak. Bırak kardeşim bırak. Allah Allah benim karım o. Bırak.
Evet, baba senin.
Ha.
Leyla nerede?
Leyla bu akşam sözlüsüyle bir program yaptı. Size de hürmetler ve selamlar yolladı.
Öyle mi? İnşallah bir dahaki sefere artık.
İnşallah, inşallah.
Sohbete geçmeden önce siparişleri verelim mi?
Tabii verelim.
Verelim.
Babam bakıyor, o yüzden öyle çok mavi boncuk veremiyorum.
Evet.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ne yok be? Fiyatları gördün mü? Keşke sabah gelirken bireysel kredi çekseydik.
Ben karar veremiyorum hiç.
İsterseniz sizin yerinize ben seçeyim ha?
Olur, süper olur.
Olur, olur, olur.
Yani aslında biz böyle içimiz kıyılmış da dükkanda bir şeyler atıştırdık. Çok da önemli değil. Yani hani öyle fazla acıkmadık bir şeye benziyor.
Aa, yok yok Mevkibe Hanımcığım. Yani şimdi ben şefi Paris'ten tanıyorum. O yüzden dedim hani ben seçeyim diye istiyorsanız.
Aa bak tanıyorlarmış Mevkibe. Hem belki fiyatta da indirim yaparlar.
Babam çok şakacıdır bu akşam da.
Ya şimdi şefin spesiyalitelerini biliyor ya.
Ha.
Yani hani ben bildim demek istiyor. Ben bırakın bana benim diyor yani. Onu vurgulamak istiyor. Altını çiziyor şu an.
Ha.
Aşk olsun Can, aşk olsun ama.
Sizdeyiz o zaman madem Hüma Hanım buyurun.
Şimdi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Nasıl siparişse bir garson da yetmiyor. İkisi zor yapacak bak. İkisi geldi kafasının üstünde var Allah.
Allah Mevkibe ne söylüyor hiç anlamadım artık ne gelirse.
Nihat abi, Nihat abi. Şefim bana bir acılı tarhana yapar mısın desen yok nerede yapacak işte ama Paris'ten tanıyınca bir şeyler düşünür.
Vallahi güzel dedin ha.
Daha da nasılsınız?
İyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Oh, oh.
Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi, iyi, güzel. Mevkibe de çok iyi.
Afiyet olsun.
Mevkibe, biz bunu nasıl yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Mevkibe Hanımcığım, sevmediniz mi yemeği?
Ah sevmez olur muyum? Sevdim de hani biz mi onu yiyeceğiz, o mu bizi yiyecek onu pek anlayamadık biz.
Yani ıstakoz bizde bir yaşam biçimi açıkçası. Onu dile getirmek isterim. Ama bu mevsimde pek alışkın değiliz babacığım. <laughs> Belli ki.
Ha.
O yüzden bir yadırgadık ailecek.
Tabii tatlım, nereden bulacaksınız siz?
Anne sen aradın herhalde çok özel olarak seçtin.
Hı?
Özel olarak siparişi verdin.
Hı hı.
Tabii sen bayağı bayağı düşündün değil mi yani ıstakoz, mevsim?
Yok yok, bir anda aklıma gelmedi. Tabii özel olarak seçtim. Şimdi Şef Frederick özel bir sosu var bu istakoz için, dünyaca ünlü. Ve Türkiye'ye sadece yılda 3 kere geliyor.
Istakoz mu?
Tabii ki şef.
Ay ya geldi geldi. Geldi mi bizi buldu bak sen. Bizi bul sen. <laughs> Ne mutlu ya.
Ah, ah Mevkibe Hanımcığım, hiç öyle demeyin. Yani şef her geldiğinde beni arar. Mutlaka haber verir geldim diye.
Ay siz Şef Frederick değil mi? Öyle Trutenberg miydi neyse.
Frederick, evet.
Frederick. Onu bizim iftara davet edelim de şöyle evlatlarımdan, Türk mutfağından böyle seçkiler hazırlayalım da biz alalım onun aklını ya.
Of, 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 of.
<laughs>
Ay Mevkibe Hanımcığım, tabii bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp değil mi?
Ne alakası var şimdi?
Biz çok özür diliyoruz bilmediğimiz için.
Ay estağfurullah.
Sizden değil, istakozdan. Çünkü böyle bir şiddet yaşamış olduğunu biz bilseydik zaten ailecek hiç gelmezdik.
Tamam Mevkibe, Mevkibe.
Hiç. <laughs> Tamam.
Anne,
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu vallahi.
<laughs> Gülmeyin zaten, gülecek bir şey yok. Niye gülüyorsunuz ki?
Mevkibe Hanımcığım, şimdi burada insanlar yemek yiyebilmek için tam bir sene önce rezervasyon yaptırıyor.
Aa, sebep?
Yer bulamadıkları için.
Bir yer mi bulamıyorlar? <laughs> O zaman o aşçı başına bizim evin adresini verelim. Vallahi buraya kim geliyorsa alsın toplasın getirsin eve. Allah ne verdiyse hep beraber yeriz. <laughs>
Beyefendi, aşçıbaşı değil, şef.
Ya?
Şef.
Tamam aşçıbaşı olur, şef olur. Ne olacak?
Kimlerle muhatap oluyoruz şurada?
Ne dediniz? Ne dedi? Kimlerle ne dedi? Pardon, ne dediniz?
Anne.
Pardon. <laughs> Kimler yiyor dedim. Buyurun, buyurun.
Ha.
Buyurun.
Hadi. Bir şey yok.
<laughs> Evet. Ben tekne gibi bir şeymiş bu zaten de yani.
Ben bu kadar görgüsüzlüğe dayanamayacağım. Yani bu bir kültür farkı falan değil, kültür uçurumu.
Anneciğim. Yalnız şimdi hanımefendi.
Bir dakika, bir dakika Nihat. Hanımefendi, görgüsüzlük bu gece sizin bu masada yaptıklarınız. Aynı zamanda para harcamakla kültür olmuyor.
Tamam.
İnanın olmuyor, ben biliyorum.
Tamam Mevkibe, tamam.
O sizin ezikliğiniz hanımefendi.
Anneciğim ne biçim konuşuyorsun ya?
Bir saniye, sen bizi zaten ezmek için çağırdın. Ben onu anlamamış değilim, anladım da. Bu bizim ezikliğimiz olmadı. Senin art niyetin ortaya çıktı bu masada.
Yok yok, ben sizin niyetinizi biliyorum. Ben sizin asıl niyetinizi biliyorum.
Evet, evet çok güzel, evet tamam. Şöyle yapalım, bir saniye şöyle yapalım. Bu geceyi burada noktalayalım, bitirelim, tamam.
Heh. Tamam, tamam.
Evet.
Tamam evladım, güzel.
Şu Can evladımın hatırı olmasa var ya, seni ben ne yaparım?
Can benim evladım, tamam mı? Can benim evladım. Can benim evladım, senin evladın falan değil. Onu ben doğurdum. Can benim evladım.
Benim de evladım, sana ne oluyor?
Benim evladım canım, seninle ne alakası var?
Sen ana olsaydın böyle bir akşamı böyle çirkinleştirip bu çocukları üzmezdin.
Anne yapma.
Ya bırak olur sen bu akşam. Ayrıca 25 sene evvel bırakıp da 25 yıl sonra şakadana karşılara çıkmaz.
Anne.
Terbiyesizsin sen, terbiyesiz.
Anne.
Bir dakika, bu terbiyesiz dedi. Sen utanmalısın.
Servet avcısısın sen, bırak be.
Ben bunu ne yaparım biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Seversen bırak beni.
Aa! Mevkibe. Hüma Hanım. Tamam, buraya davet ettiniz. Biz de bu davete icabet edip geldik. Yakışıyor mu şimdi size böyle? İki tane koskoca insan, iki tane anne, üstelik çocuklarınız yanında. Ya bütün herkes bize bakıyor burada. Yok neymiş, Fransa'dan şef gelmiş. Yok neymiş, ıstakozmuş. Bizi bu şekilde mi küçük düşüreceksiniz Cuma Hanım? Bakın biz kuru fasulye soğanla mutlu olmasını bilen insanlarız. Ama ben kime konuşuyorum ki? Yani mutluluğu böyle şatafatla arayan birine ben mutluluğu nasıl anlatayım? Ha? Hüma Hanım bakın, şunu kafanıza iyice sokun. Biz bunları bilmediğimiz için küçük düşmedik. Asıl siz bizi bu duruma düşürmeye çalıştığınız için küçük düştünüz.
Tamam Nihat abi.
Alın alın buyurun. Gidelim kızım hadi. Hadi gidelim.
Hadi çocuğum gidelim. Kusura bakma Can.
Siz kusura bakmayın.
Gerçekten
Kusura bakma Can evladım hadi.
Rezil olduk. Rezil olduk.
Vallahi artık tansiyonum düştü.
Tamam. Tamam tamam kızım tamam.
Hayır ama bak ne dedi gördün değil mi sen ya? Ben ne diyeyim? Tuttum kendimi, tutmamış değilim.
Tamam yürü.
Yemin ediyorum tuttum ya.
Tamam tamam tamam.